Merhabalar, Yalova Gazetesi'nin videolu köşesine hepiniz hoş geldiniz. Erozyonla on üç on dokuz Kasım Erozyonla Mücadele Haftası etkinlikleri kapsamında Türkiye'de ve Yalova'da Tema Vakfı neler yapıyor? Bugün sizlerle onu paylaşmak için buluştuk. Her yıl Kasım ayında vakfımız tarafından Erozyonla Mücadele Haftası etkinlikleri düzenlenmekte. Bu kapsamda iklim krizinin erozyon, çölleşme ve su varlıkları üzerine dikkat çekmesi, kamuoyunda farkındalık yaratması nihai amacımız olmaktadır. Bu yılki teması da Erozyonla Mücadele Haftası'nın iklim krizi, çölleşme, kuraklık ve su olarak belirlendi. Tema Vakfı'nın doğal varlıkların korunmasına yönelik kurulan ve bugün bir milyona aşkın gönüllüsüyle bu amaç için çalışan bir halk hareketi olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Erozyonla mücadelede de devlet politikalarının gerekliliğinin altını çizmekte fayda var. Bu hafta kapsamında sırasıyla aşağıdaki etkinlikler Yalova'da Tema Vakfı gönüllüleriyle ya da dileyen tüm halkımızla birlikte planlanacak. Öncelikle önümüzdeki günlerde Genel Müdür Yardımcımız Doktor Hikmet Öztürk ve Çevre Politikaları Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanımız Özlem Eylem Tuncaelli sunumlarıyla gerçekleşecek çevrim içi bir webinar tüm Türkiye'deki gönüllülere yönelik hazırlanıyor. İklim krizi ve çölleşme konulu webinara tüm tema gönüllülerini beklerim izlemek üzere. İkinci olarak benim en sevdiğim toprak yürüyüşleri. Toprak yürüyüşleri derken ilk olarak vakfımızın kurulduğunda beşinci yılında, Tema Vakfı kurulduktan sonra beşinci yılında bu yürüyüşler düzenlenmiş ve ilk toprağa sahip yürüyüşümüz sessiz yürüyüş olarak düzenlenmiş. Sessiz olarak tüm vakfımızın yöneticileri, hükümet politikalarında yer alan yöneticilerimizle birlikte sessiz bir yürüyüş gerçekleştirmişler. Ama biz otuz yılı aşkın süredir bu yürüyüşleri yapıyoruz. Geçen sene bayrak, yaprak, toprak diyerek bine yakın öğrenciyle ve sivil gönüllüyle yaptığımız yürüyüşü bu sene nasipse yirmi, yirmi iki, yirmi üç Kasım tarihleri, hava durumu da çok kıymetli. Hayrettin Karaca heykelinden yürüyen köşke kadar olan parkurda öğrencilerimizle, gönüllü avukatlarımızla, gönüllü çevrecilerimizle, tüm gönüllü ekibimizle yapmak arzusundayız. Hepinizi davet ediyoruz yürüyüşümüze. Bu neden yürüyüş yapılıyor? Etkinliklerimizin geniş kitlelere ulaşması, kamuoyu üzerindeki etkisinin arttırılmasıyla yapılan yürüyüşlerde bu hafta içerisinde özellikle gerçekleştirilmesi önemli ama içinde bulunduğumuz hafta okullar tatil olunca okullardan, yöneticilerimizden böyle bir talep geldi. Biz de severek, hava durumu da zaten şartlar müsait değil, önümüzdeki haftaya erteledik yürüyüşümüzü.
Okulların tatilinden dolayı Toprak Dedemizin heykelinden yürüyen köşke kadar yapacağımız yürüyüşte çok keyifli oluyor. Geçen sene bayrak yaprak toprak demiştim. Bu sene de Türkiye çöl olmasın diyeceğiz. Bir kez daha yirmi dokuz yıl sonra bir kez daha Türkiye çöl olmasın diyeceğiz. Sadece yürüyüş mü yapacağız? Hayır. Bu yürüyüşümüzü Çınarcık'ta yapabiliriz, Çiftlikköy'de yapabiliriz, temsiliyet olduğu ilçelerde de yapabiliyoruz. Stand çalışmalarımız. Aynı şekilde planlanan üç ilçede Çiftlikköy, Çınarcık ve Merkez ilçemizde stand çalışmaları yapılması planlanıyor. İklim değişikliği, su varlıklarıyla ilgili sunumlar yapılması planlanıyor. Bizler tarafından, Tema Vakfı'nı temsil eden kişiler tarafından anaokulundan liseye kadar yine aynı şekilde yetişkin gönüllülerimiz için hazırlanmış sunumlarımızı biz severek davet aldığımız her platformda sunmaya, sizlerle buluşturmaya hazırız. Bir telefonunuz, bir randevu almanız yeterli. Her yıl olduğu gibi de basın emekçileri, siz değerli çalışanlar için bir basın bültenimiz var. Onu da en kısa zamanda sizlerle vakfımız tarafından gelen basın bülteninde paylaşıyor olacağız. Biraz burada erozyonla mücadele haftası kapsamında nostalji yapmak istiyorum ve sizlere minik minik notlar söylemek istiyorum. İlk erozyonla mücadele haftasında yirmi iki yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İstanbul'da düzenleniyor. Etkinliğe katılan dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Erozyonla Mücadele Hareketi'nin başkomutanı olarak geçiyor tema tarihine. Yine vakfımızın ilk toprağa saygı yürüyüşü kuruluşunun beşinci yılında sessiz yürüyüş olarak gerçekleştiriliyor. İlk ağaçlandırma faaliyetimiz de on dört Mart iki Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihleri arasında İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Fener Yolu'nun Garipçe mevkiinde yapılıyor. Yüzlerce tema gönüllüsü, dönemin Çevre Bakanı Doğancan Akyürek dört bin beş yüz fidan dikiyorlar. O günden bu yana otuz yedi nokta yedi milyon fidan, yedi yüz milyon meşe palamudu toprakla buluşuyor. Meşe palamudu. Toprak dedemiz ilkokulda meşe ile ilgili hikayeler dinliyor öğretmeninden. O gün kafasına koyuyor. Benim ülkeme, ülkemde otuz yedi çeşitten fazla bulunan meşeyi ben bir şekilde yaygınlaştırmalıyım, sınıflardaki öğrencilere getirmeliyim diye. Hatta e, ülkemizin doğusunda e, ya da güneydoğusunda yer alan bazı yerlerde yenilebilen meşe palamudu bizim ilimizde de yaklaşık ona yakın çeşidiyle bulunmakta meşe ağacı. İçinde bulunduğumuz hafta ile ilgili de erozyonla mücadelenin ağaçlandırmanın önemine dikkat çekmek, en etkili türlerden biri olan meşe ağacını tanıtmak, meşe palamudu toplama ve ekme etkinlikleri yapıyoruz okullarımızda, sınıflarımızda. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi de bu yılda sınıflarımıza bu etkinlikleri planlıyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.